Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Doğduğun Ev Kaderindir dizisi hakkında yorumlarda bulunacağız ve bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi OGM Pictures imzalı ilk bölümü 25 Aralık 2019 tarihinde yayınlanmıştır. Yönetmenliğini Çağrı Bayrak yapmıştır. Senaryosunu Selcan Özgür, Berrin Tekdemir ve Firuze Engin yapmıştır. Dram türündeki bir televizyon dizisidir. Yazarı Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Camdaki Kız isimli eserinden uyarlanmıştır. İki sezondan oluşan dizi 12 Mayıs 2021 tarihinde yayınlanan 43. bölümü ile final yapmıştır. Doğduğun Ev Kaderindir konusunu Doktor Gülseren Buğdaycıoğlu'nun kitabın romanından yer alan gerçek bir hikayeden alıyor ve bu romanın ekranlara uyarlanmış versiyonu olarak seyirci karşısına çıkmıştır. Gülseren Buğdaycıoğlu değerli bir psikiyatrist ve aynı zamanda travmatik hikayeleri tüm gerçekliğiyle kaleme alan başarılı bir yazardır. Doğduğun Ev Kaderindir gerçek hikayesi ve travmatik yaşanmışlıklarıyla insanı derinden sarsan ve düşündüren bir dizidir. Aşkın, hayatın ve aile yaşamının daha önce kapısı açılmamış odalarını gösteren bu dizi hepimize hayatı sorgulatmıştır. TV8 Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle reytinglerde zirveye oynamıştır. Dizinin yapımcılığını OG Media sahibi Onur Güvenatam, yönetmenliğini ise Çağrı Bayrak yapmıştır. Gülseren Buğdaycıoğlu ise senaryo danışmanlığını yapmıştır. Konusu ise çocukken birçok zorlukla karşılaşan, büyük hayat mücadeleleri veren Mehdi ve Zeynep'in aşk hikayesini anlatmaktadır. Doğduğun Ev Kaderindir kimin hikayesi derseniz romanını da referans alarak Zeynep'in hikayesi diyebiliriz. Mehdi ve Zeynep hayatları boyunca hem aileleri hem de içinde bulundukları şartlar nedeniyle oldukça zor günler geçirmişler. Her ikisinin de ruhu çocukluklarında aldıkları yaralarla dolu olan bu ikili aşk ve aidiyet hislerini birbirlerinde arıyorlar. Birlikte yaralarını sarmaya ve birbirlerinin ilacı olmaya çalışıyorlar. İkilinin bu yolculuğu aşka dair pek çok şey anlatıyor. Doğduğun Ev Kaderindir kitaptan uyarlanan bir dizi olmasına rağmen dizi bazı noktalarda kitaptan farklı ilerlemiştir.
Zeynep karakterini Demet Özdemir canlandırmıştır. Bu karakter başrol oyuncularından olan Demet Özdemir dizide Zeynep karakterine hayat vermiştir. Zeynep 20'li yaşlarının sonuna gelmiş, güzel, hukuk eğitimi almış, başarılı bir genç kız. Fakir bir ailenin kızı olduğu için çocukken ailesi tarafından alınan kararlar sonucu bambaşka bir hayat yaşıyor. Çocukken aldığı yaralar yüzünden sürekli bir hayat mücadelesi veren Zeynep, bir taraftan evlilikle ilgili korkular yaşarken diğer taraftan da kader mahkumu olduğunu düşünüyor. Aradığı aşkı bulamayan Zeynep kendini bir kader motifinin içinde buluyor. Zeynep karakterine hayat veren Demet Özdemir ise bu karakteri çok güzel bir şekilde canlandırmıştır. Mehdi karakterini ise İbrahim Çelikkol canlandırmıştır. Bugüne kadar hayat verdiği tüm rolleri hakkıyla yerine getiren İbrahim Çelikkol, Mehdi karakteriyle güçlü ve yakışıklı bir oto tamircisine hayat veriyor. Mehdi 35 yaşlarında mahallenin abisi, kızların evlenmeye can attığı biri. Zor bir çocukluk yaşamış olan Mehdi, Zeynep'le birlikte gerçek aşkla tanışıyor. Faruk karakterini ise Engin Hepileri canlandırmıştır. Bu karakter tiyatro sahnelerinde tanınan başarılı oyuncu Engin Hepileri dizide Faruk karakterine hayat vermiştir. Faruk yakışıklı, zengin bir iş adamıdır ve Zeynep'in erkek arkadaşıdır. Faruk Zeynep'le evlenmek ve mutlu bir yuva kurmak istiyor ancak Zeynep'in annesinin engeline takılıyor. Sakine karakterini ise Zuhal Gencer canlandırmıştır. Bu karakter Zeynep'in öz annesi olarak dizide yer almıştır. Sakine'nin iki kızı, bir oğlu, alkolik bir kocası var. Zeynep dışındaki diğer kızı daha 15 yaşındayken kocaya kaçmış. Oğlu ise bakımsızlıktan ölmüş olunca Zeynep hakkında bir karar vermekte Sakine'ye düşüyor. Sakine ve kocasının aldığı bu karar Zeynep'i tüm hayatı boyunca etkiliyor. Bayram karakterini ise Kazım Sinan Demirer canlandırmıştır. Bu karakter Zeynep'in öz babasıdır. 15 yaşında evlenmek için kaçan kızı nedeniyle Zeynep'in okumasına karşı çıkmıştır. Ailesine iyi bir yaşam sunamayan babanın neler yaşattığını gözler önüne seriyor. Nermin karakterini ise Senan Kara canlandırmıştır. Nermin dizide Zeynep'i yetiştiren üvey annesidir ve aynı zamanda Zeynep'in annesinin temizlik yaptığı evin sahibidir. Zeynep'i büyüttüğü ve okuttuğu için onu çok seviyor ve düşünüyor. Ancak Zeynep bir kader mahkumu olduğu için üvey annesiyle çelişen kararlar alıyor. Ekrem karakterini ise Nail Kırmızıgül canlandırmıştır. Bu karakter Zeynep'in yoksul hayatından kurtulması için çok çabalıyor. Ancak yine onun iyiliği için ona kötü davranıyor. Zeliha karakterini ise Nurşim Demir canlandırmıştır. Bu karakter Mehdi'nin cefakar annesi olarak karşımıza çıkmıştır.
Müjgan karakterini ise Zeynep Kumral canlandırmıştır. Bu karakter Mehdi'nin ablası karakterine hayat vermiştir. Müjgan, Mehdi'yi büyüten ve en az annesi kadar üzerinde hakkı olan bir abladır. Cemile karakterini ise Elif Sönmez canlandırmıştır. Bu karakter Mehdi'nin evliliğini devam ettirememiş ve bir çocuğu ile birlikte babasının evine dönmek zorunda kalmış olan kız kardeşidir. Cemile'yi Elif Sönmez canlandırmıştır. Yasemin karakterini ise Kayra Zapçı canlandırmıştır. Bu karakter Mehdi'nin yeğeni olarak karşımıza çıkıyor. Yasemin'e hayat veren oyuncu genç yaşlarında ekranlarda tanınan Kayra Zapçı'dır. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Yorumlarda bulunmaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video ile tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.